Let's go. Hey selam, bugün sizlerle beraber Friday Night Funk F T Sans oynayacağız. F T Sans. Ve o zaman oyunumuza enter diyerek başlangıcımızı yapalım. F T Sans'i geçeceğiz bugün. F T Sans. Evet, öncelikle birkaç ayar yapalım. Peki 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 bana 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 bunlar kim dayı? Merhaba sen. Şunları bir ayarlayalım önce. Bu arada nasılsınız? Hayat nasıl? Güzel mi? Bunlar ne oğlum? Kapat ya. O zaman story moddan oyunumuza başlayalım. Merhaba Sans. Ee, prologo, pro, prologo gerek yok, prologo. Başlat. Ah, ee, bir Snowdin'in bir yerinde. Grill bizde. Bipa bipa. Aha. Shit Sans. Merhaba Sans. Aha, beni de ye, beni de ye, tamam. Şişko iskelet, göbekli iskelet. Ne haber kanka?
Beep ba ba.
Şarkı mı söylüyorsun? Tamam, şey mikrofondan anlaşılıyor.
Beep ba beep.
Arap battle mı? Arap ne ala? Araplar ne ala? Rap savaşı mı? Bana öyle bir şey mi? Emin değilim.
Beep ba.
Tamam, bugünlerde biraz çulsuzum diyelim. Ya her zaman öyle. Seninle birkaç satır yazacağım ve kim kazanırsa diğerinin hesabını ödeyecek. Olur mu?
Beep ba ba.
Grillby? E, kit, kitledik hesabı, kitledik, alırım ben bunu. Gel bakalım sana bir hesap kitleyeyim, gel. Unbreak, mola, mola içinde galiba. <laughs> Papi po papi. O çok iyi. Düşündüğümden daha iyi lan. Arkada da Papyrus var, şeyi Sans'i destekliyor. Snowdin'in dilencisine karşı V S atıyoruz ya. Ha, basamadım mı? Ha? Tep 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 tep. Güzel, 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 güzel. <laughs> Okey, kısa ve güzel bir şarkı. O bedi görmediniz bu arada. <laughs> Okey, Jack'lerde sorunum yok. Kötü değil, kötü değil. Ama bu şey beni rahatsız ediyor.
Beep ba ba.
Daha önce hiç şarkı söyledik mi?
Beep ba ba.
Biliyor musun ne dediğini gerçekten anlamıyorum. Adamım. Ama hey, bir tura daha ne dersin? İkinin en iyisi ha? Ne?
Beep.
Layback. Yani ee, şey. Vallahi Allah bilir diyelim. <laughs> Bir tane de mis yedik orada yine.
Bu arada kötü şarkılarda da daha kötü oynadığımı biliyor muydunuz? Yani kötü şarkı demişim, basit şarkılarda. Aç bir şöyle Freedom Dive ya. Şöyle bir Ghost Remix aç şöyle. Du, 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 du. <laughs> Papyrus onun destekleme, o kaybedecek. Hesabı ben ödeyeceğim. Ya ben ödemeyeceğim, o ödeyecek. Dur karıştı. Ben de çulsuzum. Aa, kaçırdık bir tane. Ha, çok iyi. Bu şarkı biraz... Aa. Bu şarkı öncekinden daha kötüydü. Ama üçüncü şarkı illa iyi olur yani. Bu bir kuraldır. Cutscene. Ne oluyor lan? Abi he- ne oluyor, dur. Hesabı ödemeyeceğim niye yaptığı triplere bak. Ee, lütfen oyunu pencere moduna a, değiştir. Ne? Pencerede zaten. Şu an siz görmüyorsunuz ama. Shit. Okey, biraz zorlaştı. Pencere oynuyor. Şu an görünü gözükmesin ama pencere oynuyor şu anda. Çok iyi. Ee, biraz zorlanıyorum. Kaçırdım. Güzel şarkı, güzel şarkı, güzel. Dur bu oyunu bir durdurayım. Kayıt ölmüyor değil mi? Okey, ölmüyor, tamam, güzel. Dur, önümü göremiyorum. Heh. Çok iyi. Ha, bayıldım.
Abi sen niye bu kadar sinirlendin ki? Tamam ben öderim hesabı ya. Aa, kaçırdık onu. Kaçırmamışız. Bunu kaçırdık. <laughs> Ha. Baba. Baba. Oh shit. Merhaba. Merhaba sen. Baba bi bo bi bap. <laughs> Çok iyi. Şarkıya bayıldım. O, okey. Tamam tamam sorun değil. Bi baba bi bi. Çok iyi. Tamam. üç şarkı arasında en iyi olan bu bu arada. En kötüsü olan da ikinci. Ama doğru hatırlıyorsam şey, bir tane daha şarkı olması gerek. Puzzling diye. Puzzling. Ne Papyrus? Şimdi otur sen. <laughs> Tamam kardo. Ne oldu lan sen? Bir kucağına almış sen. Pekala selam oradaki küçük insan. Be şarkıya karıştığım için özür dilerim. Seninle benim aramda kardeşim. Ama herkesin önünde böyle davranmaya devam etmesine izin veremezdim. Be bo be. Tam olarak bilmiyorum. Pekala tansiyon çoktan yeri boyladı. Düştü. Harika Papyrus'u de bir şarkı söylemek ister misin? Bap bop bi. Ne demek istiyor bilmiyorum. Ama bunu evet olarak algılayacağım. Grebi lütfen müzik kutusundan yirmi dört numaralı parçayı çay. Çay, çay, nokta nokta nokta. Ha. Hadi bakalım. Merhaba Papyrus. Fazla zorlayacağını düşünmüyorum. Ama elinden geleni dene, hadi bakalım. Yolla. Evet, biraz basit başladı, güzel. Güzel, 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 sevdim. Te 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 te. Sense bak arkada, çok iyi. Abi bad dedik. Bu arada alttaki şey de değişti. Score, misses, rating falan, onlar, onların fontu değişti. Çok ince bir detay ama güzel. Arkada Doggo mu geldi? Yeni mi geldi o Doggo?
Çok iyi. Tamam tamam. Sevdim bunu. Üçüncü şarkı kadar olmasa da bu da güzel. De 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 de. <laughs> Çok charting bile bayağı hoşuma gitti. Yani chartları bile bayağı hoşuma gitti charting. Bitti mi? Aa. Hızlı bitti. Oysa iki dakikalık bir şarkıydı sanırım. Güzel, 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 güzel. Sevdim. Bu şarkıyı da sevdim. Bir tek... Aa, bitti mi? Bir tek birinci şarkı ve ikinci şarkı hoşuma gitmedi. Free Play'de başka bir şey var mı? Yok sanırım. Okey, şimdi gizli bir şarkı varmış. Gizli bir şarkı varmış işte dediğim gibi. Bu şarkıda böyle yediye basınca aynen gizli şarkı. What the fuck? Human, I remember your genocide. Shit. Merhaba göz. Sen bir dön lan şuraya, göz var burada. Boyfriend tipi çok iyi yalnız. E bakışacak mıyız böyle? Göz kırpmama yarışması hadi. Ominious. Pekala. Bunu çokça kez gördüm ama tam olayını bilmiyorum ya. Miss şey falan da yok altta, skor falan. Süresi de yazmıyor oğlum, bu şarkı ne lan, korkutuyor bak. Ha canım gidiyor. Merhaba, ben de seni izliyorum abi. Git. Kış. Uzun bir şey mi acaba? Bitti mi? Yok tamam tamam tamam. Ya bu nasıl şarkı oğlum ya?
Evet, <laughs> katılıyorum abi. Bit bitiyor mu bitmiyor mu ben anlamadım bu. Bitti mi? Bitmedi mi? Anlamayayım ki. Bitmedi galiba. Ha, bitmiş. <laughs> Evet, rezalet bir şarkıydı. Evet, o zaman bu oyunluk da bu kadardı yani, başka bir şey kalmadı. Evet, o zaman yani beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki Friday Night Funkin' ya da F N F e, konuşmayı bilmiyorum. Bir dahaki F N F videolarında veya başka videolarda görüşmek üzere. Dikkat edin kendinize. Bay bay.